yüz yirmi dördüncü sorumuz kasasının yüksekliği dokuz bölü dört metre, yerden yüksekliği yirmi bir bölü dört metredir diyor. Ee, kasasına tuğlalar dolduruluyor. Kasaya doldurulan tuğlaların toplam yüksekliği e, kasanın yüksekliğinin dört bölü üç katıdır diyor. Yani dokuz bölü dörttü. E, dokuz bölü dördün dört bölü üçü kadar. E, yani e, üç metre doldurabiliyoruz. Aşağıdakilerin hangisinden geçebilir diyor. E, şöyle üç, üç metre, yani ne kadar daha yirmi bir bölü dört metre yüksekliğindeydi. Şimdi dokuz bölü dört üstüne de ilave geldi buradan ve şurası üç metre oldu. Değil mi? E, o zaman şurayı bulalım biz. Bu, burası üç metre ise şu kısmı bulduğumuzda üç metre ile de toplayalım. E, yani yirmi bir bölü dörtten dokuz bölü dördü çıkardığımızda on iki bölü dört yapar. O da e, üç metredir. Şurası da üç metre. Yani tüm yükseklik ne oldu? altı metre oldu. altı metreden e, değil mi? E, altı, evet altı metremiz oldu. Hangisinden geçebilir diyor bize. Şimdi bakalım e, soruda ne diyor burada? kırk dokuz bölü sekiz mesela. E, kırk dokuz bölü sekize baktığımızda nedir kırk dokuz bölü sekiz? E, altıdan daha büyük değil mi? Bu e, beşten altıdan daha küçük. Küçük bu değil mi? altıdan küçük. E, bu beş altıdan daha küçüktür. Bu beş tam iki bölü üç değil mi? Yani altıdan daha küçüktür. altıdan büyük olan bir yer olması gerekiyor ki bu tünelden geçebilsin. E, o halde doğru yanıtımız D seçeneğidir diyoruz.